Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne ziyaretinden önce az önce bir açıklama yaptı. Ekranlarınıza getirdik. İsrail'in Lübnan'a düzenlediği dijital saldırılara değindi. İsrail bir terör örgütü gibi saldırıyor dedi. Bunu konuşalım. Siyaset bilimci Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe yayın konuğumuz. Sayın Gökçe, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Tunç Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Dilerseniz bu dijital saldırıyla başlayalım. Sizin yorumunuz, Sayın Erdoğan'ın işaret ettiği noktayı değerlendirelim.
Evet Tunç Bey, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın belirtmiş olduğu gibi bir terör örgütü gibi davranıyor şeklindeki açıklaması terör ve terörizm tanımındaki hem yerel anlamda hem de uluslararası anlamdaki tanımlarına baktığımızda bu tamamen uyuyor. Hatta bunun içerisinde devlet terörü tanımının içerisinde tam olarak oturuyor. Yani terör tanımına baktığımızda halkın üzerinde korku yaratmak, baskı yaratmak, yıldırmak amaçlı yapılan şiddet eylemleri olarak tanımlanıyor. Şimdi burada da İsrail'in salı ve çarşamba günü yapmış olduğu o siber saldırılarda sadece Hizbullah'a yaptık diye savunsalar bile bu cihazları kullanan, çağrı cihazlarını kullanan bir sürü de sivil insan var. Ellerde patlayan bir sürü de sivil insan var. 4000-5000 cihazdan bahsediyoruz hedef alınan ve 4000'i patladı. Ve bunun içerisinde ne kadar Hizbullah üyesi zarar gördü? O da tartışılır. İşte 500 diyen var, 45 diyen var. Farklı rakamlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla geri kalan ne oldu? Çocukların, kadınların, sivil insanların, çarşıda, pazarda dolaşan, alışveriş yapan sivillerin ellerinde patlayan cihazlar var. Şimdi böyle bir ortamda sivil ortama bir şiddet uyguluyorsunuz, siyasi amaçlı yapıyorsunuz, siyasal bir şiddet olarak nitelendirilir ve bu siyasal şiddeti uygulayan da bir devlet. İşte bunun adı devlet terörü. Terör örgütü gibi değil, devlet terörü uyguluyor burada İsrail.
Evet.
Şimdi devlet terörü uygulamak için de iki yöntem var. Devlet terörü bir ülke içerisinde bir ülkenin hükümetinin kendi halkı üzerine hukuka aykırı eylemlerde bulunmasıdır. İkinci yöntemi ise bir devletin bir başka devlet üzerinde sivil halka yönelik uygulamış olduğu şiddet hareketleridir. Bu tanım tamamen İsrail'in yapmış olduğu eylemle birebir uyuşuyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması oldukça isabetli, oldukça da yerinde, tamamen hem siyasi hem akademik yazınlardaki terör ve terörizm tanımının tamamen karşılığı olarak karşımıza çıkıyor ve devlet terör olarak da bunu belirtmek gerekiyor.
Evet.
Sayın Gökçe, tabii ki şu da enteresan bir şekilde gündeme geldi. Çünkü daha önce hiç görmediğimiz, alışık olmadığımız, şahit olmadığımız bir örnekti. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırıları evet aylardır devam ediyor ama Batı Şeria'da 3 Filistinlinin cesedinin bir binanın üzerinden aşağı atılması artık hani insani anlamda bambaşka bir boyuta getirdi. Yani İsrail'in Filistinlilerin dirisine zaten saygısı yoktu ama belli ki ölüsüne de tahammülleri yok. Ne dersiniz buna?
Şimdi Tunç Bey, İsrail o bölgede tamamen yok etme politikası uyguluyor. Yani Filistinli kalmasın. Kalanlar asimile olacak şekilde kalsınlar yaklaşımı var İsrail hükümetinde, İsrail siyasetinde. Bunun dışında farklı bir şey istemiyorlar. Mesela Gazze'de hatırlayınız ne demişlerdi? Gazze'yi Filistinler yönetecek. O zaman biz şu soruyu sormuştuk. Gazze'yi hangi Filistinler yönetecek? Yani tamam Filistinli yönetsin, İsrail öyle istiyor da hangi Filistinli yönetsin? Şimdi Hamas yönetmesin. İşte El Fetih yönetmesin, Hizbullah yönetmesin. Kim yönetsin? Tamamen kendine müzahir, tamamen kendi güdümünde bir aktörün, siyasi aktörün, bu Filistin olur bir başkası olur, bu aktörün komutasında ya da siyasetinde, liderliğinde, adına ne dersek bir Filistin. Yani bu ne anlama geliyor? Bunu tamamen asimilasyon politikasının bir parçası anlamına geliyor. Sizin de dediğiniz gibi zaten yok edip katlediyorlar, soykırımın en üst zirvesindeler. Gazze'de bunu yaptılar. Lübnan'da dün akşam bir Hizbullah komutanını öldürmek amacıyla, suikast amacıyla fütursuzca bombaladılar. Onlarca sivil insan katlettiler. Hiçbir şekilde hedeflerinde bir şekilde sapma yok. Hiçbir şekilde acıma yok ama üstüne üstelik cesetleri aşağı atarak bari ölmüş insana saygı göstermeleri gerekirken onu bile göstermeyerek bu şekildeki insanlık dışı faaliyetlerine devam ediyorlar.
Evet.
Bunlar neye inanıyorlar? Nasıl bir ruh halindeler? Nasıl bir düşünceler? İnanın hiç anlaşılır gibi değil diye düşünüyorum ben.
Gerçekten öyle. Sayın Gökçe, az önce Sayın Erdoğan bölge büyük bir krizle karşı karşıya, Lübnan zor durumda dedi. Bütün ülkeler İsrail'e karşı adım atmalı mesajı verdi. Şimdi bu noktadan değerlendirecek olursak her defasında Türkiye gerekli yerlerde gerekli sözü söylüyor, tavrı sergiliyor. Ama uluslararası camiada Sayın Erdoğan'ın dikkat çektiği gibi uluslararası camianın hiçbir reaksiyonu yok. Yarım ağızla yapılan kınama açıklamalarının dışında hiçbir şey görmedik, görmüyoruz. Uluslararası camia ne zaman harekete geçer?
Şimdi Tunç Bey, uluslararası camiada bir beklenti yok dediğiniz gibi, Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi. Burada tamamen bölge ülkelerinin bu kaosu önlemek amacı birlikte hareket etmesi gerektiğini sürekli olarak belirtmiştik daha önce de. Bununla ilgili olarak da İslam ülkelerine büyük bir iş düşüyor. Ama onlarda da bir hareket yok. Her birinin işte başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere batılı ülkelerle bir şekilde ilişkisi var. İktisadi ilişkisi var, siyasi ilişkisi var, toplumsal ilişkisi var. Yani bakınız bugün Körfez ülkeleri İsrail'le normalleşme anlaşması imzaladı. Şimdi bunlardan farklı bir politika beklemek gerekir mi? Gerekmez. İsrail'in bekası söz konusu bölgede. Amerika onu sağlamaya çalışıyor. Körfez ülkeleri normalleşme anlaşması imzalıyor. Bundan farklı bir politika beklenmez bu ülkelerden. Yine Mısır.
Evet.
Mesela bugünkü Mısır hükümeti, tamam Mısır önemli bir aktör. Filistin davasında bazı farklı politikalar izleyebiliyor ama sonuç itibariyle bugünkü Mısır iktidarının da Amerika Birleşik Devletleri destekli olduğunu düşündüğümüzde, onun sayesinde iktidar olduğunu düşündüğümüzde o zaman daha da fazla ileri gidemeyeceğini, daha da fazla radikal kararlar alamayacağını görmek mümkündür.
Evet.
Bununla ilgili farklı politika izleyen ülkeler var. Mesela İran var, işte milisleri vasıtasıyla ya da desteklediği gruplar, vekil güçler vasıtasıyla bölgede bazı İsrail'e karşı politikalar izliyor askeri anlamda. Bir de Türkiye var, siyasi anlamda, ekonomik anlamda adımlar atıyor ama bunlar yeterli olmuyor. Ama bölge kaosa doğru gidiyor. Bakınız bugün Lübnan'da, Lübnan'ın güneyinde İsrail'in bir kara harekatını bekliyoruz. Tamam, ben her zaman için şunu söylüyorum. Bu kara harekatı sınırlı olacaktır. Yani sınırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü çok önemli aslında. Lübnan'da o Levant bölgesinde Fransız etkisinin hala daha devam ettiğini, Fransa etkisinin hala daha devam ettiğini düşünürsek, İngiltere etkisine devam ettiğini düşünürsek ki dün akşam Macron Lübnanlara çağrıda bulundu, yanınızdayız dedi.
Evet.
Ben şunu anlıyorum burada Macron'un bu açıklamasından, geri dönmezse tabii ki o da ayrı bir konu. Fransa ve İngiltere İsrail'in Lübnan'ın içerilerine doğru bir kara harekatı yapmasına müsaade etmeyebilir. Ama sınırlı harekat dedim. O sınırlı harekatta hem Nasrallah'ın açıklamasının satır aralarında gizli, hem de bugün Biden'ın yapmış olduğu açıklamadaki işte evlerine dönecekler açıklamasında gizli.
Evet.
Yani kuzeyden güneye göç eden İsraillerin, Yahudilerin tekrar evlerine dönmesi için o 40 kilometrelik alanda belki bir kara harekatı yapılabilir.
Peki.
Daha ilerisine Fransa ve İngiltere Lübnan açısından diyorum, oradaki o etkiler açısından müsaade etmeyecektir diye düşünüyorum ben.
Müsaade. Peki. Sayın Gökçe, süremiz doldu ama bir cümleyle bir cevap rica edeceğim. Erdoğan-Esad görüşmesine ilişkin fikriniz nedir? Bir cümle lütfen.
Tunç Bey, ben her zaman için Türkiye ile Suriye'nin bölgede görüşerek bölgedeki bazı sorunları çözebileceğine, bölgedeki terör örgütünün varlığını sonlandırabileceğini düşünüyorum. Bunu yapmamaları için, görüşmemeleri için de daha önce de gördük, yaşadık, böyle açıklamalar yapılınca Kayseri provokasyonu, Afrin provokasyonunu hep birlikte görmüştük geçtiğimiz aylarda. Bunlar devam ediyor. Bölge karıştırmak isteniyor. Türkiye ile Suriye'nin görüşmemesi isteniyor. İstemeyen kimler? Burada zarar görecek olan PKK, zarar görecek olan PKK'dan dolayı da Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
Çünkü PKK Amerika'nın bölgede açık net bir şekilde kara gücüm olarak değerlendirdiği bir kuvvet. Gerekirse İsrail lehine savaşa sokabileceği bir kuvvet. Gerekirse şunu söylüyorduk hep, Hizbullah cephesinin de İsrail Hizbullah cephesinde Hizbullah'ın cephe gerisinden yardım almasını engelleyecek, lojistik desteğini engelleyecek bir güç olarak bulunmaktadır.
Peki.
Onun için de Türkiye-Suriye ilişkisi çok önemli olması gerekiyor.
Önemli. Sayın Gökçe, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun. Yeni saatte devam edeceğiz.